Ölüyorsun. Ölüyorsun.
Emanet!
Geliyorlar aha. Umut geliyorlar, kaç.
Ya! Abla bak bunu sardılar. Allah. Allah. Allah.
Ahmet Umut oyun oynarken kendinden geçer mi?
Baba öldüreceğim.
Geçer. Beni bile duymuyor.
Bitti bitti. Al sana bisle. Bislik. La. Aman öldüm.
Ama güzel konuşsana oğlum.
Öldürdüler mi seni?
Öldürüyorlar.
Kaçsana. Bu tarafa kaç, bu tarafa kaç. Ha, öldü.
Öldüm.
Dur kolaya yapalım. Sen çok zor yap.
Ne oldu oğlum ya?
Öldü.
Ölüyorum baba, çok ölüyorum.
Nasıl çok ölüyorsun oğlum?
Evet çok öldürüyorum. Beni çok öldürüyorlar.
Allah Allah. Nasıl çok öldürürler seni ya?
Evet. Bunlar zombiler, zombiler.
Zombiler mi? Sen zombilerle mi savaşıyorsun?
Evet zombiler.
Allah Allah. Ya biz aslında yanlış yapıyoruz biliyor musun? Bir de ekran görüntüsü almamız lazım.
Bakalım.
Değil mi? Değil mi oğlum?
Evet.
Niye yapmıyoruz ya biz öyle?
Bilmiyorum.
Ben mi yapsam öyle onlar ki?
Ekran kaydını yapsana.
Tamam.
Yapalım mı? Umut. Ne oynuyor?
Aha.
O ne?
Öldü. Öldü. Bak ölecek. Burada kaçtılar. Baba.
Efendim?
Baba bunlar da zombi.
Allah Allah.
Tasla tas.
Çıkla. Bakın. Bislikla zombi. Aha öl. Öl asla. Asla öl. Kasla. Nere? Aha işte. Böyle.
Savaşa gitsene Umut.
Öyle. Öyle sıra. Geliyoruz.
Küçük eller büyük var.
Allah!
Zombiler geliyor kaç. <laughs>
Aman! Alşelam kadar. Allah emir.
Seni öldürürler.
Öleceksin.
Ölmeyeceğim.
Öleceksin.
Ölmeyeceğim.
Aha ölüyorsun.
Ölmüyorum. Bak delmedim, ölmedim. Anam. Camı çıkmasın.
Bak gelecekler yanına.
<clears throat> Sanki oğlum orada şey yaptılar. Allah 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 Allah.
Allah Allah Allah.
<laughs>
Ölmeyeceğim. Bak ölmüyor. Baba beni öldürecek diyeceğim.
Ay.
Bugün de ölmedim anne de.
Kanadı öyle.
<laughs>
Bitti.
Bittin sen, bittin.
Artık bitti.
Öldürüyorlar seni.
Ne dedi Umut o?
Hadi öldürün dedi.
Öyle mi dedi?
Evet.
Hı.
Huu. Evet. Evet.
Peki ayağıma basıp böyle basması.
Evet. Evet.
Ayağımı itiyor.
Tamam.
Umut ölüyor mu?
Ölmüyorum.
Öldürüyor mu?
Öldürüyorum.
Sandalye gitme.
Yavrum sen ne biliyorsun öldürmeyi?
Allah!
Öldürme oğlum.
Anne bunları öldürüyor. Bunlar zombi.
Öldürme yavrum.
Ama bunlar zombi ya.
Ne?
Bunlar zombi.
Zombi mi?
Bunlar akçe. Bunlar polisler.
Oo. Oo.
Allah! Ele Allah. Dele. Dele. Piş piş.
Sesin gidiyor anne, geliyor.
Aha.
<laughs>
Dele. Piş. Aha. Dele.
Yavrum.
Dele. Bir. Hop hop hop. Aa!
Bağırma lan. Korkuttun beni.
Kulağım çınladı ta.
Akir. Buna beni öldürüyorlar.
Tamam sustum.
Akir
Tövbe estağfurullah. Ne?
Ve anam gidiyorum.
<laughs>
Otur.
Git.
Aa, tamam vazgeçtim.
Evet. Geliyorlar.
Kim geliyor oğlum?
Kim geliyor yavrum?
Onlar
Hayaletler.
hayaletler. Ama bunlar hayaletler değil abla. Bunlar bizim asker.
Şunlar niye?
Asker.
Aha dediler.
Aha anca anca.
Ha.
Dediler, dediler.
Tamam.
Geldi.
Dediler ya.
Tamam. Ezi.
Kim geldi oğlum?
Gelin bakalım.
Umut yaptı. Hata bastı.
Oğlum kim geldi? Oğlum. Ahmet Umut. Ahmet Umut.
Umut geri git, öldürecekler seni. Geri git. Öldürdüler.
Adamı soğuturuyor.
Beni koymaya gideceksin ya. Kızım çay çek.
Bak benim, ben kazanacağım bunları.
Ne yapıyorsun? Heyecandan ne yapacağını bilmiyor.
Bakalım.
Sen çay koyuyor yanına.
Kazan hadi.
Oğlum niye o kadar heyecanlanıyorsun lan? Ahmet Umut. Ahmet Umut. Oğlum.
Şundan.
Efendim şöyle bir çay.
Mustafa canlı yayın sesini almadık. Alsın ki bunu.
Nerede?
Sen almadık.
Olamaz.
Bak bileceğim süper.
Ah ya. Öleyim neden deleceğim?
Ya o canlı yayın sesini de alacağım ben onu.
Bakalım.
Olmaz ki.
Bizi de çekme ya.
Anne sesin gidiyor, farkındasın değil mi? <laughs> Allah Allah.
Bana tutmuş. Ayranlı şeyi koyuyor sütü.
Bunlar da gidiyor, farkındasın değil mi?
Babam
Bunu ben keseceğim.
Öldü.
Hadi.
Beni.
Ben de keseceğim.
Hop. Ben kazanacağım hiç. Baba. Baba ben kazanacağım şimdi.
Bu oyunun adı ne?
Baba bilmiyorum, önüne geleni yüklüyor ya.
Bili bili.
Bilmiyorum ki burada oldu da.
Başka bir oyun mu oynuyorsun şimdi?
Allah polis geliyor köpekler. Abla gözümü sıcak köpek.
Küçülmesi.
Evet akşam sıcak.
Ha?
<laughs> Kaç o zaman.
Ve ha.
Kaç kaç kaç.
Ne yaptı oğlum köpek?
Ne ısırdı gözümü?
<laughs>
Nereye ısırdı? Nereye ısırdı köpek?
Gözüme.
Nerede?
Ha?
Nerede ısırdı oğlum köpek?
Evet işte.
Nerede ısırdı seni?
Ama öleceğim öleceğim. Allah.
Parkta ne olduydu Ahmet Umut oynarken?
Allah. Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah. Allah.
Ahmet Umut parkta oynarken ne yaptı köpek sana?
Allah. Gözümü ısırdı.
Çok mu ısırdı oğlum?
Evet çok acıdı. Ablam da öldü. Öldü ablam.
Pat pat geçti duyamadım ki. Pat pat geçti ya duyamadım. Ne oldu?
Bu beni ısırdı. Çok güçlü.
Hı. Yine vurdursaydık ya sana.
Olmadılar.
İğneden korkuyor musun oğlum?
Ağladı.
Evet ama vurdular.
Buralarına yine vurdular, ağladı.
Ağlamamış.
Ağladı.
Ağladın mı Umut?
Almadım.
Sen aşı vurulunca ağladın mı oğlum? 4 yaş aşısını vuruldun geçen gün sen.
Bak nasıl vurdu biliyor musun? Böyle bastılar.
He. Nasıl?
Böyle bastılar.
Öbürküne de mi öyle yaptı?
Evet böyle de bastılar.
Böyle şak kadına.
Evet.
Allah.
Ben de zombi dönüşüyordum.
Sen çok ağlamışsındır o zaman.
Evet beni de zombi dönüşüyordu.
Ağlamamış.
Ağladı.
Yok ağladın mı lan?
Ağladım mı olmadı?
Ağladın değil mi sen?
Ağlamadım.
Ben gördüm seni ağlarken.
Aşıyı vurunca.
Hem de iğne bitti, gözlerini bile açmadı.
Sana
Sağlık ocağındakiler seni mi yakaladı?
iyi aşıyı nasıl yaptı sana doktor?
Yine.
Tamam, iğneyi nasıl yaptı?
Göstersene bir.
Göster.
Göster.
Kollarına vurdular.
Göster.
Nasıl yaptı bakayım bir.
Açtılar böyle kollarını.
Nasıl yaptı oğlum, bir göster bakayım.
Bana böyle böyle yaptılar. Böyle batırdılar.
Alo, çok acımıştı oğlum.
Kim tuttu oğlum seni?
Ablamla ikisini.
Başka?
Bırakın demedim mi?
Evet.
Hani ağlamadıydın sen?
Aa.
Sen kaçtın mı sağlık ocağından, ben böyle duydum.
Kaçtım.
Kaçtın mı?
Kaçtım.
Allah Allah.
Oğlum.
Sen aşıdan korktun mu oğlum?
Evet kalktım.
Aşıdan korktuğun için kaçtın.
Evet.
Acıyor mu peki?
Evet acıyor.
Çok ağladı.
Çok mu acıyor oğlum?
Çok ağladım.
Sağlık
Anne
Çok mu?
ocağındakiler yakalamış onu.
ağlamamıştın.
Ağladım.
Seni yakaladılar mı ya?
Yakalamadılar.
Ne yaptın ya?
Dövdüler.
Öldü.
Dövdüler mi? <laughs>
Hop.
Doktorlar seni mi dövdü?
Sonra.
Doktorlar seni mi dövdü oğlum?
Sonra. Sonra.
Doktorlar adamları dövmez ki
Sonra.
Oyuna
oğlum.
Sonra.
daldı.
Sonra. Sonra.
Konuyu değiştiriyor.
Aa, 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 aa.
Bak.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oyun hızlandı.
Allah.
Oyun hızlandı da.
Ahmet Umut.
Akla yine.
Ahmet Umut.
Lan bu bitti de.
Oğlum vurma. <laughs>
Bitti. Ve ben onu oynayacağım bu.
Ahmet Umut. Kapatalım mı? Sen çirkin çocuk mu oldun?
Ne diyoruz videoyu kapatırken?
Çok çirkin çocuk olmuşsun sen.
Videoyu kapatırken ne diyoruz?
Tamam, güzel çocuksun oğlum.
Videoyu kapatırken ne diyoruz Umut?
Ama
Ben mamam ben sizi çok seviyorum.
ne?
Bye bye.
Hayır, öyle olmaz.
Aa, çok güzel oldu. Ne dedin sen?
Onu hep diyor.
<laughs>
Bye.
Bir daha de bakayım oğlum.
Bye bye.